Hızlı okuma, yazıların daha çok şekil ve resim olarak algılanmasını sağlayan, görsel algılamaya dayalı, bilinen okuma yöntemlerinden farklı, hız odaklı bir okuma yöntemidir. Bilinen okuma yöntemiyle normalden hızlı okumaya çalışan kişiler okuduğunu anlayamaz. Çünkü hızlı okuma teknikleri iyileştirici değil, eski okuma yönteminizi terk edici bir okuma yöntemidir. Hızlı okumanın hedefleri, gözü hızlı görmeye alıştırmak, gözü bir seferde üç dört veya daha fazla kelime görmeye alıştırmak, tamamen sessiz okumaya alıştırmak, gereksiz tekrarları bırakmak, okuyucunun kendi okumasıyla farkındalığını arttırmak, hızlı okumayı ve kavramayı etkileyen etmenlerden kurtulmak, göz kaslarını güçlendirip görsel algı kapasitesini arttırmak, hızlı ve etkili okuma stratejilerini öğrenmek, sözcük dağarcığı, uyarıcıları organize etme becerisini geliştirmek üzerine kuruludur. Sizlere şunu söylemek isterim ki bilgi en önemli güçtür. Bilgiye ulaşmanın en iyi yolu da şüphesiz okumaktır. Bu noktada okumanızı geliştirecek olan hızlı okuma ve anlama sistemiyle alakalı her şeyi Speedymemo sizlere sağlayacak. Sizin yapmanız gereken birbirinden eğlenceli aktiviteler üzerinde ya da kitabınız üzerinde verilen tekrarları ve pratikleri düzenli olarak yapmaktır. Pratik birinci kural. Unutmayın, spor salonunda ne kadar çok antrenman yaparsanız kaslarınız o kadar çok gelişir ve kalıcılığı artar. Aynı zamanda ilk egzersizler yorabilir ama zamanla alışacaksınız. Çünkü sahip olduğunuz kötü alışkanlıkları yendikten sonra sizleri hızlı okuyan ve iyi anlayan bireyler haline getireceğiz. Bu yüzden egzersizleri bırakmamalı, disiplinli şekilde günde en azından on beş dakika çalışmalıyız.